Kaç kilo verdik ameliyat öncesi?
10 kiloya yakın vermişimdir hocam.
Ameliyat öncesi iyi bir diyet yaptın.
Tabii.
Güzel.
Çorba diyeti çok önemliydi gerçekten.
Bunu vurgulayalım da çünkü insanlar ciddiye almıyor bizi. Yani şey bakımdan, ya nasıl olsa ameliyat olacağım biz Evet, 11 ay oldu.
Evet hocam.
İki ameliyat bir arada oldu. Reflüm vardı çünkü, değil mi?
Aynen hocam.
Sonuçta da bir 2-3 kilo civarında kilomuz vardı.
Kesinlikle hocam. Şu an geldiğimiz noktada bugün ölçümde 95 kilo çıktı.
110 kilo falan mı vardı?
105, 110 kilo. Bir tane ben gitti yani.
Gayet iyi.
Alperdik, Alp olduk. Şu an kesinlikle çok iyi hocam. Yani sürecin en güzel yanı hiç böyle moral motivasyon bozulmadan bunun olması güzeldi. Diyette denedim, ilaçla aldığım dönemler oldu, sporda yaptığım oldu.
Hı. Kaç yıl mücadele ettin bu kilolarla?
Ben kendim bildim bileli
Ameliyat sonrası süreç zor muydu?
hiç değildi hocam yani.
Bir de altını çizelim. Mide fıtığım vardı ve ona bağlı reflü vardı.
Hı hı.
Sargılı yani fundoplikasyonlu tüp mide ameliyatı yaptık. Hep bahsediyorum. Eğer tüp mide yalnız başına mide küçültme ameliyatı yapsaydık şu anda yediklerinin yukarı gelmesi, var mı öyle bir şikayet?
Hiçbir şekilde yok.
Yanma, kaynama ve sürekli mide ilacı kullanmak gibi bir durum doğacaktı ki tüp mide ameliyatının en büyük yan etkisi reflüyü artırması. Ama biz sargılı ve fundoplikasyonlu tüp mide ameliyatını yaparak bunu da önlüyoruz. Hiç ilaç kullanmıyorsun değil mi?
Hiç kullanmıyorum.
Mide ilacı hiç kullanmıyorsun.
Yok yok. Kesinlikle yani mideyle ilgili hiçbir sıkıntım yok.
Harika.
Eskiden dediğiniz gibi yani bir bası olurdu, öksürme hissiyatı olurdu.
Hı hı.
Onların hiçbiri.
O kaç yıldır vardı reflü?
O 2-3 senedir vardı. Ben hani başka bir şeye bağlıyordum.
Artmıştı. Hı.
Hiç endoskopi yaptırmamıştım.
Hı hı.
Sonrasında tabii hani siz o kontrolle yapmak gerçekten benim için çok büyük bir hani hayata dönüş operasyonu oldu diyebilirim hocam iki operasyonda.
Grupta görüyorum paylaşımlarını.
Aylık toplantılar.
Menüleri koyuyorsun.
Ha, aynen. Aylık toplantılara katılıyoruz. Diğer arkadaşları takip ediyoruz. Mümkün olduğunca paylaşım yapmaya çalışıyoruz. Hani bazen hadi ya bir saldırayım dürtüsü oluyor.
Bu ne kazandırıyor sana?
O an diyorum ha tamam başka arkadaşlarda da olmuş. Ya da işte hani diyetisyen arkadaşlara soruyoruz, hocalarımıza soruyoruz, size soruyoruz.
Hı.
Hani bir sıkıntı var, ne yapalım? Ya da daha önce soranlar olmuş. Bu gerçekten hani bu tecrübe aktarımını devam ettirmek bizim için çok rahatlatıcı bir süreç.
Bir de kendinizi diğer danışanlarla birlikte görmek çok önemli.
Kesinlikle hocam.
Kıyas yapabiliyorsun. Acaba porsiyon büyük mü küçük mü?
Kesinlikle o da yapmış, ben de hani olur mu diye.
Hı hı.
Bir insanı haftada 3 gün spora gidiyor görünce bu sefer gittiğimizi fark ediyoruz.
Evet. Hı.
Hani biz de gitmeye başladık. Şu an haftada 3 gün, işte 2 gün fitness yapıyorum.
Evet. O da hem de serotonin salgısını artırıyor, daha keyifli oluyor.
Ya şöyle hocam, ben eskiden hani spor hiç hayatımda olmadı. Bir ağırlık kaldırdıktan sonra insanın ya böyle bir o salgıladığı bir mutluluk hissi, endorfin salgılıyormuş herhalde. Ya muazzam bir his. Hani kilolu bir insana anlatamazsınız bunu ama ancak verdikten sonra hani dışarıdan işte giyinebilme, şey yapma, bu uyuduğunuzda işte uykunun kalitesi, bir yere koşarak gitmeniz mesela bazen diyorsunuz işte bir anda hani koşmaya başlayın. Ya koşuyorum. Ben eskiden hani Koşmayı bırakın hani böyle 100 metre böyle hızlı yürüyünce nefes nefese kalırdım. Hani her yanım böyle tutulur pozisyona gelirdi.
Evet.
Çok sağ olun.
Siyahlardan da kurtulmuşuz.
Aynen hocam.
Beyazlara dönmüşüz.
Aynen. Artık yani çünkü artık kıyafet alabiliyoruz hocam yani.
Bu çok önemli. Siyahlardan kurtarmak en zor konu.
Kesinlikle.